Dünya borsaları Amerika ek mali paket görüşmeleri ve güçlü Çin verisinin desteğiyle yükselmeyi sürdürüyor. Bankalar ve enerji şirketleri yükselişte başı çekiyor. Türkiye yükselişe katılmayan az sayıda gelişmekte olan ülke arasında yer alıyor. M S C I Türkiye gelişmekte olan piyasaların yüzde üç gerisinde kaldı. Sanayiler bankalardan artı yüzde iki nokta üç ayrıştı. Bu kez neden olarak uygulanan ekonomi politikalar değil, Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki gerginlikte Türkiye'nin Azerbaycan'ın yanında Rusya'nın karşısında yer alması gösteriliyor. Türkiye dış politikada kendi menfaatlerini koruma adına Suriye'de ve Libya'da da Rusya'yı karşısına aldı ve bu durumu başarıyla yönetti. Bu kez de durum farklı olmayacaktır. Geçmiş tecrübe jeopolitik riskler nedeniyle piyasalarda oluşan dalgalanmaların sınırlı ve geçici olduğunu gösteriyor. Önemli olan Türkiye'nin ekonomi politikalarını normalleştirme yönünde attığı adımları sürdürmesi. Bu anlamda bugün saat on birde Hazine ve Maliye Bakanı Albayrak'ın yeni ekonomi program konusunda vereceği mesajlar büyük önem taşıyor. Ayağı yere basan ve yabancı yatırımcıları yeniden ülkeye çeken bir program bekliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.